Evet, benim adım Sercan Görgülü. E, Muğla'nın Datça kazasında doğdum. bin dokuz yüz altmış yılında. E, çocukluğum e, Datça ve Muğla'da e, okuyarak geçti. E, ortaokulu Denizli'de, e, liseyi de Nazilli Öğretmen Lisesi'nde yatılı oku-, okudum. E, gençlik yıllarımda e, Yatağan Spor ve Muğla Spor amatörde futbol oynayarak başladım. E, bin dokuz yüz seksen bir yılında e, Boluspor'a transfer olarak e, profesyonel hayata adım atmış olduk. Daha sonrasında Zonguldak Spor, Sarıyer Spor, Fenerbahçe e, ve tekrar Sarıyer'de e, profesyonel futbol hayatımı devam ettirerek bin dokuz yüz doksan altı yılında futbolu e, bıraktım. E, bu süreç zarfında e, milli, e, Türkiye Futbol Milli Takımı'nda da e, oynadım. E, daha sonra antrenörlük hayatımız başladı. E, sonrasında bin dokuz, e, iki bin on senesinde e, Türkiye Futbol Federasyonu'nda göreve başladım. E, burada e, gelişim liglerinde e, görev aldım. E, organizasyon ve planlama sorumlusu olarak çalıştım. E, iki bin on dört yılından e, sonra e, antrenör eğitimcisi olarak görevime devam ediyorum. Bu süreç zarfında e, futsal milli takım teknik direktörlüğü yaptım. E, ve halihazırda e, şu anda Türkiye Futbol Federasyonu'nda e, antrenör eğitimcisi olarak görevime devam etmekteyim. bin dokuz yüz seksen beş yılında e, Sarıyer Spor'a transfer olduğumda e, tabii ki Sarıyer e, Beykoz'un tam karşısında olan bir ilçemiz. E, Avrupa yakasında otur, e, oturdum. E, doksan dokuz yılı depreminden sonra da e, Beykoz'a taşındık. Beykoz'umuz güzel, e, buranın e, zemininin sağlam olduğunu söylediler. E, deprem korkusu biliyorsunuz psikolojik bir şey. E, ailem ve çocuklarımın rahatlığı için Beykoz'a e, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında taşınmış oldum. E, o zamandan beri de e, Beykoz'da yaşamaya devam ediyorum.
Şimdi tabii ki doksan dokuz senesinden bakarsak Beykoz zaten İstanbul'un en güzel ilçelerinden birisi. Doğası, yeşilliği, ormanıyla, deniziyle, boğazıyla, her şeyiyle güzel bir yer. E, tabii ki yapılaşma e, belki bu kadar e, çok değildi ama e, son dönemdeki e, imar barışı olsun, e, kentsel dönüşümlerle Beykoz'un daha da güzelleşeceğini düşünüyorum. E, çocukluk dönemimiz bizim o zamanlar e, bin dokuz yüz yetmişli, altmışlı, yetmişli yıllara baktığı döndüğümüzde tabii ki e, olanaklar şimdiki gibi değildi. Ülkemiz her geçen gün kabuk değiştiriyor. Her şey gelişiyor ve değişiyor. E, ben ilkokulu e, Datça'da ve Muğla'da e, okudum. E, Ortaokulu e, Mu, e, Denizli'de ok, okumaya başladım. Sürekli bir yatılı hayatımız oldu. E, imkanlar dahilinde ailemiz, benim babam e, devlet memuruydu. Onun olanaklarıyla e, ortaokul ve liseyi yatılı okumakta e, okuduğum için e, mutluyum. Benim yaşadığım köyde e, evimizin kilidi yoktu. E, kapısı her zaman açık açıktı. Herkes birbirini tanırdı komşuluk ilişkilerinde. Ama bugüne kadar geldiğimizde ne yazık ki bugün insanlar artık aynı binada oturan komşusunu bile tanımıyor. E, tabii ki tanıyanlar var, istisnalar kaideyi bozmaz ama e, eski dönem e, insanlık olarak baktığımızda da, e, komşuluk olarak baktığımızda da ilişkiler daha sıcaktı diye düşünüyorum açıkçası. Ben e, Bolu Spor'da futbol oynarken e, bir e, arkadaşımızın düğününde e, tanıştık eşimle. E, sonrasında e, bir yıl e, kadar sonra da e, hayatımızı birleştirmeye karar verdik. bin dokuz yüz seksen üç e, yılında tanıştık. E, seksen iki yılında tanıştık. seksen üç yılında da e, dünya evine girdik diyebilirim. İki tane çocuğum var. Bir kızım, bir oğlum. Tabii ki bunlar şimdi bayağı büyüdüler. Birisi doktor, birisi öğretmenlik yapıyor. Ee, onlar da evlendi. İki tane torunum var. Ee, bir kızım on yaşında, yani torunum olarak, kız olarak on yaşında torunum var. Oğlan olarak da beş yaşında iki tane torunum var. Onlarla da güzel vakitler geçirdiğimi düşünüyorum.
Şimdi e, bizim futbol hayatımız yirmi seneyi buluyor. E, yirmi senelik futbol hayatımızda çok unutamadığımız e, anılar var e, aslında. Ama e, iki tanesini bunların e, anlatabilirim sizlere. Bir tanesi Mu-, e, Muğla Spor e, amatörden e, Bolu Spor'a transfer olduğumuz sezondan. E, o dönemdeki transferler şimdiki gibi değildi. E, kulüpler anlaştığı oyuncuyu kaçırması gerekiyordu. E, biz de Ankara'da Türkiye finalleri maçından sonra Bolu Spor'la e, görüşmek için e, bir yere gideceğiz ama peşimizde başka kulüpler de olduğundan dolayı e, bizi alıp götürmeleri gerekiyordu. E, Muğla Spor'un otobüsünden inip Bolu Spor'un otomobiline binene kadar neredeyse kolumu kırıyordum. <laughs> Bu unutamadığım bir anı. Amatörden profesyonele geçiş için. Bir tanesi de şöyle söyleyeyim. Sarıyer Spor'da oynarken Galatasaray'la bir kupa maçı oynuyoruz. E, dakika yüz yirmi, maç iki iki. Artık herkes penaltılara gidecek diye beklerken e, bizim kalecinin bir degajı e, ve sonrasında benim topla buluşmam ve benim vuruşumla golle sonuçlanan e, bir vuruş ki maç üç iki, santrası bile olmayan bir vuruştu, bir goldü. Bunlar iki tane unutulmaz bir anı olarak aklıma gelenler. E, tabii ki yaşımız itibariyle e, ülkemiz e, çok değişken e, olaylara tanıklık ediyor. E, ben mesela bin dokuz yüz seksen ihtilalinde akşam yattım, sabah bir kalktım ihtilal olmuş, sokağa çıkma yasağı var. E, bu o bizim gençlik dönemimizde denk geldiği için benim unutamadığım e, bir e, durumdu. Tarihi bir anı Türkiye açısından baktığımız zaman. E, daha sonrasında ülkemizde birçok e, krizler oldu, e, güzel şeyler oldu diyebilirim ama e, unutulmayan tarihe tanıklık etmek bunlar olsa gerek. E, Valla e, ihtilal e, şöyle bir şey, insanın özgürlüğüne kısıtlama getiren bir olay. İnsan istiyor ki e, herkes istediğini kendi ölçülerinde yapabilsin. Yapmak istediklerini daha doğrusu yapabilsin. Ama e, özgürlük her istediğini yapabilmekte değil aslında. E, bir başkasının özgürlüğünün başladığı noktada kişinin özgürlüğünün bitmesi gerekiyor. E, bu da kurallar, kanunlarla belirlenmesi gerekiyor. Ve herkes bunlara uyduğu zaman, kimse kimseyi rahatsız etmediği zaman e, bence en güzel yaşam şekli diye düşünüyorum.
E, ben şöyle söyleyeyim, Sarıyer'de top oynarken bin dokuz yüz seksen beş yılında geldiğimde e, Beykoz dediklerinde Beykoz ayrı bir ilçeydi. Sanki şehirler arası bir yere gidiyorsun e, yol olarak baktığımız zaman. E, ve ben e, hatta bir süreçte bu e, Acarlar, biliyorsunuz Acarlar İnşaat var. E, e, ve İsmet Acar Sarıyer'in başkanlığını yapıyor. Bana transferde e, Beykoz'dan bir e, ev vereyim sana dedi. Ben dedim ki orası neresi? <laughs> Yani orada e, ner, nasıl bir yerde inşaat yapılıyor gibi. Fakat e, seneler sonra e, yolumuz Beykoz'a düştü. Beykoz'un ne olduğunu o zaman anla, anladık. E, anladım ki Beykoz İstanbul'da yaşanması gereken en güzel ilçelerden birisi. Ve bugüne döndüğümüzde e, yapılanlara bakıyoruz. Şu an şu çekimi yaptığımız yerde bile böyle bir e, ortam yoktu. E, ve şimdiki belediye başkanının e, sahildeki düzenlemeleri olsun, e, bu tür mesire alanlarını düzenlemeleri olsun. E, yeter mi? Yetmez. Bence e, belediyeler o bölgede e, her türlü yaşayan insanla hizmet vermek durumunda ki e, insanların e, bir de spor yapması gerekiyor. E, biz bunun adına yaşam boyu spor diyoruz. Herkes profesyonel spor yapacak diye e, bir durum yok. Ama e, yaşam boyu spor herkesin sağlıklı olması için o tür alanların düzenlenmesi ve bundan daha fazlasının yapılması gerekiyor diye düşünüyorum ki e, sanıyorum belediyenin de bu tür çalışmaları devam ediyor. E, şimdi ben yirmi üç yıldır Beykoz'da yaşıyorum. Burada bazı sosyal sorumluluk projelerine de katılıyorum. E, sportif açıdan olsun veya diğer açılar, e, konular olduğu zaman e, sağ olsun arkadaşlar bizden de destek istiyorlar. Ve biliyorsunuz e, gençlerin en büyük alışkanlıkları kötü alışkanlıklar. Ne olabilir? İşte kötü alışkanlıkların içinde bir sürü olayları sayabiliriz. Ee, bazı ilaçlara, haplara dadanan, e, hatta bir dönem Beykoz'da neydi onun adı e, hatırlayamıyorum şimdi bir evet uyuşturucu, genel adı uyuşturucu e, adı altında e, bir gençlik vardı ve e, ölümler de yaşandı ne yazık ki. E, bununla ilgili bir sosyal sorumluluk projesi de, de görev aldım. E, bu çocukların spora yönlendirilmesi ve bunlar adına bir kulüp kuruldu ve bu çocukları bir kulüpte eğitim verildi ve o çocukların çoğu bu kötü alışkanlıklardan kurtuldu ki bu örneklerden sadece bir tanesi.
Ee, Beykoz'da yaşıyor olmaktan memnun olmasam şu an Beykoz'da olmazdım diye düşünüyorum. Ee, zaten Türkiye Futbol Federasyonu'nda biliyorsunuz Riva'da e, iş yerimiz. Bir de Beylerbeyi'nde var. Biz bazen Riva'da, bazen Beylerbeyi'nde görev yapıyoruz. Ee, Beykoz güzel yer. Ben herkese Beykoz'da yaşamasını tavsiye ederim. Ben teşekkür ediyorum. Ee, ben şunu söylemek isterim. Ee, Beykoz, İstanbul'un dediğim gibi en güzide ilçelerinden birisi. Doğasıyla, yeşilliğiyle, güzelliğiyle buradaki belediyemizin yapmış, yapmış ya da yapacak olduğu planlamaların içinde bu yeşilliği, doğayı bozmadan iç içe insanların yaşamasını ve her yere insanların spor yapabileceği, her mahalleye diyelim, yapabileceği alanlar oluşturmasını isterim ya da istiyorum demek lazım. Bunlar da olursa insanlar daha sağlıklı, daha uzun ömürlü yaşarlar diye düşünüyorum.